Abdülkadir Selvi, Hürriyet Gazetesi. CHP'de yolsuzluk iddiaları ile ilgili rahatsızlık büyüyor. CHP kulislerine bakınca Gamze İlgezdi, Deniz Demir, Rıfat Nalbantoğlu, Mahir Polat, Hasan Öztürkmen, Mustafa Adıgüzel ve Sevda Erden Kılınç'ın da aralarında yer aldığı bir grup milletvekilinin Özgür Özel'e yazdığı mektubu yeterince değerlendiremediğini fark ettim. Özgür Özel, "Bizim arkadaşlarımız sütten çıkmış ak kaşık" dese de İmamoğlu'na yönelik yolsuzluk, rüşvet ve irtikap soruşturmasını siyasi operasyon olarak tanımlasa da CHP milletvekillerinin önemli bir bölümünü ikna edebilmiş değil. CHP'de bir grup milletvekili yolsuzluk ve rüşvet iddialarından fena halde rahatsız. Seçim bölgemize gittiğimizde seçmenlerimiz yolsuzlukları, hırsızlıkları soruyorlar. Bunlara verecek cevap bulamıyoruz. Ertan Yıldız'ın, Fatih Keleş'in, Aziz İhsan Aktaş'ın yaptığı yolsuzlukların hesabını biz niye verelim? Onların yediği rüşvetin faturasını biz neden ödeyelim diyorlar. Muhtıra gibi. Bir grup milletvekili Özgür Özel'e verdikleri mektupta Aziz İhsan Aktaş'ın iddiaları nedeniyle CHP'li belediye başkanlarının cezaevinde olduğunu hatırlatarak Aziz İhsan Aktaş hakkında dava açılmasını talep ediyorlar. Haklılar. En sona yazacağımı en baştan söyleyeyim. Eğer Özgür Özel bu iddiaları dikkate almaz, 30 Kasım'daki kurultayda iddianamede yolsuzluk ve rüşvetle suçlanan CHP Genel Başkan Yardımcılarını görevden uzaklaştırmazsa, kurultaydan sonra muhtıra gibi bir uyarı geliyor. Hem bu kez sayı 10'la 15'te sınırlı kalmayacak gibi. Ama Özgür Özel bu uyarının gereğini yerine getirirse grubu sakinleştirebilir. Hesabı milletvekili öder. Ekrem İmamoğlu etrafında bir ekosistem kurmuş. CHP'de alın teri ve emeği olmayan isimlerle rüşvet ve yolsuzluktan oluşan bir çark oluşturmuş. Bunların hiçbiri CHP'li değil, CHP'de emekleri yok. Peki CHP milletvekilleri bunların hesabını neden ödesin? Kanal D'nin sevilen dizisi İnci Tanelerinde bir replik vardı. Herkes yer içer, hesabı Dilber öder diye. Ekrem İmamoğlu yer içer, Murat Ongun yer içer, Ertan Yıldız yer içer, Fatih Keleş yer içer, Aziz İhsan Aktaş yer içer, hesabı CHP öder. Rüşvetin belgesi var. ANAP döneminin ünlü Civangate davasından literatürümüze giren bir şey cümle vardı. Selim Edes, mahkeme salonunda Engin Civan'a "Rüşvetin belgesi mi olur denk" diye bağırmıştı. O gün ANAP'ı çürüten bu yolsuzluklardı. Bugün CHP'yi tehdit eden de İmamoğlu'nun kurduğu yolsuzluk çarkı olacak. Çünkü iddianamede rüşvetin belgesi var. Türkiye'nin ünlü holdinglerinin ruhsat, silüet ruhsatı karşılığı verdiği çeklerin, komisyon olarak alınan villaların, yurt dışından metro ve İSKİ için alınan kredilerin başka hesaplara aktarılmasının, banka dekontları, şirket çekleri, BDDK tarafından tespit edilen banka hesapları, MASAK tarafından ortaya çıkarılan para hareketleri iddianamede yer alıyor.
Rüşvetin kanıtlarını oluşturuyor. Belgesel yapsan izlenir. Geleceğin Cumhurbaşkanına karşı mı çıkıyorsun diye tehdit etmişler. Ekrem Baba Cumhurbaşkanı olacak, Türkiye'nin nimetleri bize akacak diye yemişler de yemişler. Milletvekillerinin rahatsızlığı. Bir grup CHP milletvekili yolsuzluk ve rüşvetin faturasını ödemek istemiyor. CHP'nin siyasi operasyon diyerek bundan kurtulamayacağını söylüyorlar. Seçim bölgelerinde gittiklerinde seçmenlerin yolsuzluklarla ilgili sorularına cevap veremediklerini anlatıyorlar. CHP'nin yolsuzluklarla arasına mesafe koymasını ve bu konuda bir politika oluşturması gerektiğini savunuyorlar. CHP içerisindeki bazı isimleri doğrudan hedef alıyorlar. Bu bölümü biraz açmak istiyorum. Burhanettin Bulut ve Özgür Karabat. Bir grup milletvekilinin verdiği mektubu yumuşak buluyorlar. 2. Özgür Özel'in iddianamede adı geçen CHP yöneticilerini ve PM üyelerini 30 Kasım'daki kurultayda tasfiye etmesini, yeniden PM'ye almamasını ve parti yönetimine sokmamasını istiyorlar. 3. İddianamede Genel Başkan Yardımcıları Burhanettin Bulut ve Özgür Karabat'la Yüksek Disiplin Kurulu Başkanı Turan Taşkın Özer ve PM üyesi Baki Aydöner yer alıyor. Rüşvet ve yolsuzluk iddialarından rahatsız olan milletvekilleri 30 Kasım'da yapılacak kurultayda bu isimlerin PM'ye alınmamasını talep ediyor. İsyan büyüyecek. 4. Eğer Özgür Özel iddianamede yolsuzlukla suçlanan isimleri yine parti meclisine alırsa bu kez CHP'deki isyan büyüyecek. 5. Özgür Özel'e mektup veren milletvekilleri Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın isimler. Ancak partide yolsuzluk ve rüşvet iddialarından rahatsız olan milletvekillerinin sayısı bunlardan fazla. Eğer Özgür Özel PM'ye bu isimleri alırsa bunun çarpan etkisi yaparak tepkileri yükselteceği söyleniyor. 5. Özgür Özel'e mektup veren milletvekilleri Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın isimler. Ancak partide yolsuzluk ve rüşvet iddialarından rahatsız olan milletvekillerinin sayısı bunlardan fazla. Eğer Özgür Özel PM'ye bu isimleri alırsa bunun çarpan etkisi yaparak tepkileri yükselteceği söyleniyor. 6. Özgür Özel bir grup milletvekilinin uyarısını dikkate almazsa kurultaydan sonra muhtıra şeklinde bir uyarının yayınlanacağı ve iddianamede yolsuzluk ve rüşvetle suçlanan isimlerin CHP yönetiminde istenmediğinin açıklanacağı söyleniyor. Meclis Komisyonu İmralı Yolcusu. AK Parti İmralı'ya gitme kararı aldı. CHP'nin İmralı heyetine milletvekili vermesi bekleniyor. İsimler belirlendikten sonra milletvekillerinden oluşacak heyetin hafta sonu İmralı'ya gideceği söyleniyor. Tabii bu bir ilk olacak. Bu milletvekilleri ateşten gömlek giyecekler. Omuzlarında tarihi bir sorumluluk taşıyacaklar.
Öcalan sözlerinin arkasında durdu. Bunu birilerinin meclis terörist başının ayağına gitti diye istismar edeceği kesin. Ama şunu unutmamak lazım, Türkiye'ye ağır bedeller ödeten PKK gibi bir sorunu çözüyoruz. Öcalan şu ana kadar verdiği sözlerin arkasında durdu. PKK'ya hakim olduğunu gösterdi, Kandil silah bırakma kararı aldı. Ama daha yolun başındayız. PKK Türkiye'den çekildiğini açıkladı. Kuzey Irak'ta ZAP kampının boşaltılmasına benzer adımlar atıldı, atılmaya devam ediyor. Ama Suriye düğümünün çözülmesi gerekir. PKK'nın tasfiyesiyle birlikte terörsüz Türkiye hedefi başarıya ulaşmış olacak. Süper güçlerin içimizi karıştırmak için kullandıkları maşa ellerinden alınmış olacak. Meclis Komisyonu'nun Öcalan'la görüşmesinden sonra sürecin yeni bir ivme kazanacağını düşünüyorum. Abdülkadir Selvi, Hürriyet Gazetesi.
Melih Altınok, Sabah Gazetesi. Öcalan komisyona ne diyecek? MHP lideri Devlet Bahçeli'nin partisinin grubunda yaptığı şu açıklama haftaya damgasını vurdu. İmralı'ya gidilsin mi, gidilmesin mi tartışmasına son verilmeli. Sürecin asıl muhataplarından birisiyle temas kurulamazsa ilerleme nasıl kaydedilecek? İmralı'ya gidilmesine ayak sürmenin manası yok. Kimse bu ziyarete yanaşmazsa, herkes üç maymunu oynamanın merakında ısrar ederse, açık açık söylüyorum, alırım yanıma üç arkadaşımı, kendi imkanlarımızla İmralı'ya gitmekten, bir masa etrafında da yüz yüze gelmekten imtina etmem. Peki yakında İmralı'ya gidileceği anlaşılan meclis komisyonuna Öcalan ne anlatacak? Bu kadar acele ediliyorsa süreci nihayete erdirecek şeyler söylemesi bekleniyordur, değil mi? Bu soru geçtiğimiz gün örgütün yayın organlarından birinde DEM eş başkanı Pervin Buldan'a da soruldu. Şu cevabı verdi. Yani birçok konu var muhtemelen tabii. Biz ne konuşacağını çok bilemeyiz ama nereden başlayacağını az çok biliyoruz. Çünkü bunu başından beri söylüyor. Ben PKK'yı niye kurdum? İşte son isyan dediğimiz PKK'nın son isyanının ortaya çıkış sebepleri. Belki de niçin bu süreci başlattığını Sayın Öcalan komisyonla konuşacak. 50 yıllık bir çatışmalı süreci niye bitirdiğini ya da en başından PKK'yı niye kurduğunu. Umarım Buldan yanılıyordur ve APO eline geçen bu fırsatı sıkıcı bir propaganda monoloğuyla heba etmez. Zira vatandaşın derdi APO'yu anlamak falan değil. Hatta adını bile duymak istemiyor. Bu süreçte ikna edilmesi gerekenler de tam olarak onlar. Duymak istedikleri ise APO'nun PKK'yı niye kurdum, niye feshettim türünden teorik hezeyanları değil. Evet, APO ilk çözüm sürecinde Suriye'nin kuzeyinde ağızlarına bir parmak bal çalınınca masayı deviren Kandil Parti aksına engel olamamıştı. Şimdi Kandil'e sözünü geçirip PKK'yı silah bıraktırabilecek tek kişi olduğunu kanıtlaması gerekiyor. Herhalde komisyon böyle net bir sonuç için bastıracaktır.
DEM Parti sözcüsü Ayşegül Doğan'ın dün heyete verecekleri üyeleri açıklarken araya sıkıştırdığı Mazlum Abdi, Türkiye'de ağırlansın talebi gibi işi şova çevirmeye yönelik hamleleri bertaraf etmeleri de şart. Melih Altınok, Sabah Gazetesi.